Tabii benim için neden Baylan'da yazmaya geliyordum? Bilenler bilir, ben Atilla İlhan'ın yanında, diğer ustaların yanında büyümüş birisiyim. Salah Birsel'in, onların Demir Özlü, Hilmi Yavuz, onların yanında büyümüş gençlerden birisiyim. Edebiyatçı olmayı, yazar olmayı çok isteyen, çocukluktan kafasına takmış kızlardan birisiyim. Ve Atilla İlhan ve grubu, onun dönemi yazarlar Paris'te mutlaka bulunmuşlar. Onların bir Paris geçmişi var. Bize de anlattıkları, biz o kadar hayranız ki ne anlatsalar dinliyoruz. Çünkü işte mesela benim annem Atilla İlhan şiirlerine aşıktı. Atilla İlhan Çamlıca Kız Lisesi grubu şiir matinelerine gittiğinde Baylan'da işte o kırmızı atkısını savururdu diye annemin bir anlatışı var. E bir genç kız tabii annesinden etkileniyor. Gençlik zaten etkilenme dönemi. Etkilenmek iyidir kendi sesinizi bulana kadar. Kendi sesinizi bulmazsanız bir başkasının e, kopyası olursunuz. Ve e, bunlar Paris'te elde herhalde edindikleri pastane kültürünü Türkiye, İstanbul'a taşıyorlar. Hatta Ankara'da da, benim öğrencilik yaptığım Ankara yıllarında da Ankara'nın değişik pastanelerinde buluşurlardı. Biz de ucundan köşesinden onları dinlemeye giderdik. Ve Baylan kültürü başlıyor İstanbul'da. Salah Birsel'in o çok güzel şıngır mıngır Ah Beyoğlu Vah Beyoğlu kitabında şöyle diyor: Baylan'a yeni yetme edebiyatçıların doluşması bin dokuz yüz elli dörtte başlar. Ve onlar o sırada Hilmi Yavuz diyor ki biz milföy, sütlü kahve, e, Baylan'da milföy, sütlü kahve, sonra da sinemaya giderdik diyor genç şairler. Yılmaz Guru da e, Hilmi Yavuz'u anlatıyor. Diyor ki Baylan, Tünel, Taksim arasındaki pastaneler hep düşledikleri Paris, Viyana kaldırım üstü kafelerine benzerdi. E, Baylan'da e, Kafe Selek ve e, Dömargo'yu yaşarlardı diyor. E, Demir Özlü, Atilla İlhan'ın da mesken tuttuğu altmış beş yılına kadar Baylan edebiyatımızda gerçekten önemli bir yer tutuyor. Ben onlara tabii yetişemedim ve bir Kadıköylü olduğum için de tabii benim mekanım burası oldu. Burada da pek çok okurla buluştum. Ve ne zaman buraya gelsem, üstelik Kumrala'da Mavi Tuna'nın üzerinden yirmi beş yıl geçti. Ama hala burada çalışan arkadaşlar da bilirler. Ben içeri girdiğimde göz kaş ederler. Şu masadakiler Kumrala'da Mavi Tuna için geldiler diye. Gerçekten artık pek çok çocuğa da isim olmuş Ada ve Tuna karakterleri burada buluşurlar. Onlar da o sırada gençler, üniversiteliler ve burada bir kupkriye yerken aslında hiç E, yürürken ya da e, sokaklarda konuşamadıkları şeyleri bir pastane ortamında ve bu Baylan'dır burada konuşurlar. O yüzden Baylan'ın da e, benim kendi edebiyatımda da bir yeri oldu. E, bunu, bunu da çok seviyorum. E, dediğim gibi bundan benim hiçbir maddi çıkarım yok. E, okurlarıma bunu söylemeyi özellikle borç bilirim. Ama benim için kıymetli olan e, İstanbul'a ait bir kültürün, ki Türkiye'ye ait demektir bu, bir kültürün yaşamasıdır. Çünkü e, Batı'ya gittiğinde büyük e, keyifle gezisinden dönen insanların çoğu, bakın dedelerinin okulu bile hala var ama bizde yok diye üzülürler. O yüzden e, tarihimizde, özellikle kültürel tarihimizde yer tutan ve bir lezzet olarak damağımızdan beynimize anıları canlandıran, tıpkı Marcel Proust'un e, Madeleine bisküvisi gibi yerleri korumalıyız. Bunun e, farklı boyutları var ama edebiyatçılar bunları e, romanlarında, yazılarında dile getirirler. Bir kültürel ürünü, bu ne olursa olsun diğerinden ayırmak mümkün değildir. Hepsi birbirini besler. E, benim için e, Baylan bütün bunların hepsidir. Çocukluğum, ilk gençliğimdir. Annemin de İstanbul'daki öğrenciliği sırasında gözleri parlayarak Baylan'da, Coupe Grille, yani parasız yatılı okuyan bir kız için herhalde dünyanın hem en pahalı hem de en lezzetli ve bir yandan da dünyayı oraya toplayan bir şey bu. Yani dünya lezzetleri var burada. Sadece kendi ülkemizin değil, Batı'nın, Doğu'nun tadları da karışmış. Bu tatlar da tabii bazen bir tadla, yani yurt dışındayken bir Türk yemeği yediğinizde kendi ülkenizin de o sırada bütün özlemi o damağınızdan beyninize yayılır. Edebiyatın işi bunları canlandırmaktır aslında bir söz sanatı olarak. Ama söz sanatında tabii ki lezzet sanatçılarının, yani şeflerin, aşçıların, burada çalışan her elemanın da büyük bir rolü var. Yani burada çalışan arkadaşlar hala eski İstanbul tarzıyla ve eski İstanbul Türkçesiyle konuşurlar ki bu, bu çok kıymetli. Yani bir hem moderndir, gördüğünüz gibi yenilendi. Eskiden çok farklı bir e, burada pano vardı. Ben o pano gitti diye bayağı tepindim. Bana ne diyeceksiniz? Yani sana ne, sen buranın sahibi misin? Evet, ben buranın bir anlamda sahibiyim. Çünkü ben Kadıköylüyüm. Yine Su romanında biraz bahsettim. Su romanı okurlar bilir. Bir Kadıköy romanı. Kadıköy'de komiser Ümit Kaman, gazeteci Defne Kaman'ı ararken Başına değişik bir takım işler gelir. Biraz böyle gerçeküstü, fantastik şeyler. Ve o buradan geçerken Baylan'ın da önünden geçtiğini bize vurgular. Çünkü Kadıköy'ü anlatan, Kadıköy tarifi veren bir paragraf bile olsa orası Baylan'sız, işte karşısında Hacı Bekir'siz, işte meydanındaki kiliselersiz, camilersiz Kadıköy anılacak bir yer değildir. O yüzden hepsi bir bütündür. İyi ki var Baylan ve kültürümüze kattığı değerler içinde ben teşekkür ediyorum. Evet, buraya geldiğimde kupgriye artık eskisi kadar yiyemiyorum ama kahve içmeden de çıkmıyorum. Bu kadar <laughs> söyleyeceklerim.